Tecavüzler, küçücük çocuklara yapılan ağır zulümler. Peki bunlara ne diyeceksin?
Allah dilerse o olayı engelleyemez, müdahale edemez miydi?
Tecavüze uğrayanların suçu ne?
İyi de bahsettiğin yaratıcı sonsuz güç ve şefkat sahibi değil mi? O zaman neden müdahale etmiyor da bu olaya izin veriyor?
Haşa, güçleri mi sınırlı yoksa merhameti mi?
Çapraz Sorgu'ya hoş geldin. Buraya ilk defa katılmıyorsun.
Evet.
Kuralları sana tekrar söylemeyeceğiz ve bu sefer gerçekten zor sorularla karşında bulunuyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Dünyada haksızlıklar, zulümler, hatta tecavüzler an ve an devam ediyor. Dediğiniz gibi bir yaratıcı olsaydı bu olaylara müdahale ederdi diyen insanlara ne cevap verirsin?
Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Bu konu bir yaratıcının yokluğuna delil değildir. Ateizme delil olamaz. Niye? Çünkü bu konu yaratıcının iradesiyle alakalı bir meseledir. Yani neden zulme engel olmuyor veya neden zulme engel oluyor? Bu bir iradedir. Yani yaratıcının yokluğuna giden bir mesele değil. Bir kere bunu kabul etmemiz lazım. Bu şuna benziyor. Birisi bir telefondaki özelliği beğenmiyor ve diyor ki bunun sanatkarı yoktur, bunun ustası yoktur. Ya bu örnekteki gibi de evrene bakıp da yaratıcı yoktur demek aynı bu örnek gibi mantıksız bir çıkarımdır.
O zaman neden çözüm getirmiyor?
Şimdi çözüm getirdi. Zaten Kur'an ve sünnetlerle biz bu çözümü görebiliyoruz. Bir kere şunu da kabul edelim. Bu olay insanın iradesiyle alakalı, suça yönelmesiyle alakalı. Yani Kur'an-ı Kerim insanı zaten yönlendiriyor. Suç işlememesiyle alakalı, bir insan öldürdüğünde tüm insanları öldürmesiyle alakalı bilgileri veriyor. Veya mesela bir insan açlıktan kıvranırken senin zekat kuralına uyman gerekiyor. Eğer bir insan Allah'ın sunduğu çözümleri uygulamıyorsa zaten suçlu insandır. Çünkü Allah zaten çözümü Kur'an ve sünnetle bize sunmuş. Demek ki samimi birisi bunu araştırıyorsa suçlunun bizzat insan olduğunu görecektir.
İyi de bahsettiğin yaratıcı sonsuz güç ve şefkat sahibi değil mi? O zaman neden müdahale etmiyor da bu olaya izin veriyor?
Haşa, güçleri mi sınırlı yoksa merhameti mi?
Buradaki temel mesele güç veya merhamet meselesi değil. Aynı zamanda hikmet meselesi de. Zaten Allah'ın şefkatsiz olması muhaldir. Çünkü bize şefkati veren, anne şefkatini bize veren ve bu olaylara şefkat yönüyle acıyarak bakmamızı sağlayan zaten Allah'ın bize şefkati vermesidir. Yani şefkat yansımasını görüp kaynağı reddetmek mantıklı değil. Zaten doğduğumuz andan beri Allah bize nice şefkat eserleriyle bize kendini tanıttırmış. Mesela bir insan diğer bir insana bir bardak su verdiğinde burada şefkati görürken bütün suları, bütün yağmurları insanın hizmetine sunan bir zata nasıl şefkatsiz diyebiliriz?
Peki o zaman dünyada yaşanan bunca olayın hikmeti nedir?
Şimdi Allah büyük bir hikmet için, büyük bir fayda için insanı ve iradesini yaratmıştır. Ve insanın iradesini yanlışa kullanması da kendi şerridir. Halk şer şer değil, kesbi şer şerdir. Yani bir şeyin yaratılması şer değildir. Onu yanlışa kullanmak şerdir. Mesela bir ateş. Ateşin birçok faydası var. Ama bir insan bizzat gelip elini ateşe uzattı diye ateşin varlığı şerdir diyemeyiz. Bunun gibi de iradenin de birçok faydası var. Zaten insanı insan yapan, İyi ile kötüyü ayırt ettiren iradenin varlığıdır. İnsan gelip bu iradeyle gidip zulümlerde kullanırsa, gidip birisine tecavüzde kullanırsa bu insanın kendi şerri olur. Yoksa iradenin varlığı ve insanın varlığı şer diyemeyiz. Allah'ın iradeyi ve insanı yaratmasında büyük faydalar olduğu için bunda büyük hikmetler vardır. Ama birkaç insanın yapacağı şer yüzünden de biz buna şer diyemeyiz. Bu insanların kendi kesbidir, kendi şerridir deriz.
Verdiğin cevabı tam olarak anlayamadım.
Mesela sana şöyle bir örnek vereyim. Bıçağın varlığı ve bıçağın yapılması birçok faydası vardır. Ama bir insan gelip bıçağı bir insanı öldürmede kullanırsa, birkaç kişi öldürüldü, demek ki bıçağın yapılması çok şerdir, bıçağı yapan da çok kötü birisidir gibi bir çıkarım olmaz. Demek ki aynı bu örnek gibi de Allah'ın bir şeyleri yaratmasında şerlik yoktur ama insanların bunu kötüye kullanmasında şerlik vardır deriz. Demek ki Allah'ın bunları yaratması şer değil, insanın bunu kötüye kullanması şerdir.
Tecavüzler, küçücük çocuklara yapılan ağır zulümler. Peki bunlara ne diyeceksin?
Az önce örneklerde verdiğimiz gibi Allah'ın bir şey yaratmasında şerlik yoktur. İnsanın bizzat sorumluluğu vardır. Allah'ın mesela şehvani hisleri yaratması şer değildir. Mesela bununla beraber birçok hayır ortaya çıkar. İnsanların evlenmesi, aralarındaki mutluluğun sağlanması, akrabalıkların oluşması gibi birçok fayda vardır. Ama bir insanın gelip de bu hissiyatı tecavüzde kullanması, şerde kullanması bu insanın kendi sorumluluğundadır ve kendi şerridir. Halk şer şer değil, kesbi şer, yani irade. Demek ki bu örneğe baktığımızda neyi anlıyoruz? Allah'ın bunu yaratması şer değil, birçok fayda var. Ama kişinin bizzat bunu kullanması kişinin kendi sorumluluğu ve kendi şerridir.
Evet, söylediklerin mantıklı. Peki tecavüze uğrayanların suçu ne?
Sonunun iyi bittiğini ve güzel bittiğini bildiğimiz bir filmin ortasında çekilen sıkıntılarda çok üzülür müyüz? Üzülmeyiz. Niye? Çünkü sonunu biliyoruz. Mesela insan çok sıkıntılı bir rüya gördüğünde senelerce sürmüş gibi hissedip içerisinde nice acılar çektiği bir rüyayı düşünün. Şimdi bu rüyadan uyanınca bir bardak suyla insan bu bütün sıkıntıları unutabiliyor. Sadece bir bardak suyla. Veya tam tersi. Bazen insan çok ciddi sıkıntılar çeker normal hayatta ama rüyaya geldiğinde o tüm sıkıntıları unutabilir. Bir rüyayla bile bütün sıkıntıları unutturan Allah nasıl olur da cennette ebedi bir mükafatla bu dünya hayatındaki sıkıntıları unutturmaz? Ahireti bilen ve cenneti bilen birisi için bu dünyadaki sıkıntılar elbette çok hafif kalacaktır.
Ya iyi anlıyorum ama o olay orada gerçekleşirken Allah dilerse o olayı engelleyemez, müdahale edemez miydi?
Tabii ki engelleyebilir ama dedik ya, hakimi mutlaktır Allah. Yani her şeyde en faydalı ve mantıklı yapması lazım. Ayrıca böyle bir durumda da imtihan sırrı tamamen ortadan kalkardı. Çünkü insan bu sefer kötülüğe meylettiğinde hepsi engellenmiş olacak. Birisi birisini bıçaklıyor diyelim, bıçak girmiyor veya birisi ateş edecek, mermi başka yere gidiyor gibi mucizevi bir şekilde bütün suçlar engellenirse bu sefer imtihan sırrı ortadan kalkar. Eğer irade devre dışı bırakılırsa, Ve bütün suçlar engellenirse kötü ruhlarla iyi ruhlar aynı seviyeye gelir. Mesela birisi tecavüzcü, diğerisi çok iyilik yapan bir insan ama irade devre dışına bırakıldığı için bu ruhlar aynı seviyeye denk gelecek. Kömür ruhlu ile elmas ruhlu insanlar ayırt edilmeyecekti. Mesela siz bir tecavüzcüyle aynı seviyede olmak ister miydiniz? İşte sizi bu zalimlerden ayıran bu imtihanın varlığıdır. Eğer bu imtihan olmasaydı bu sefer herkes denk olurdu. Bu da tamamen hikmetsiz bir iş olurdu ve Allah da hakim mutlak olduğu için böyle bir iş yapmaz.
Son bir sorum daha var. Dünya daha güzel bir yer olamaz mıydı? Hiçbir acının olmadığı mesela.
Zaten söylediğin şekilde bir yer var, cennet. Ama bu dünyaya biz cennet muamelesi yapınca bu sefer neden musibetler var, daha güzel yer olamaz mıydı gibi sorular gelebiliyor. Halbuki belirttiğimiz yer cennettir. Burası ise cennete gitmede bir eğitim alanıdır. Eğitim alanında da insanların manevi olarak terakki etmeleri için elbette zorluklar gerçekleşecektir. O zaman biz buraya insanların kendilerini geliştirme yeri olarak bakarsak mesele zaten anlaşılacaktır.
Peki bu dediklerin hepsi mantıklı ama cennet varsa, cennet dediğin yeri bana ispatlayabilir misin?
Mimar Sinan'ın yeni bir bina yaptığını düşünelim. 10 katlı bir bina yapıyorsun. Şimdi birisi gelip dese ki bu binanın çatısını yapmayacak ve öylece bırakıp gidecek. Buna kimse inanmaz. Niye? Çünkü Mimar Sinan ne kadar hikmetli bir zat olduğunu herkes bilir. Bu binayı yapıp da binayı çatısız bırakması mantıklı olmaz. Aynı bu örnekteki gibi de Allah'ın evrende bize gösterdiği binlerce hikmet varken, hiçbir yerde israf yapmıyorken bu dünyayı da ahiret çatısıyla bağlamaması elbette mantıklı değildir. Mimar Sinan da bu kadar hikmetli bir zat bu işi yapmaz, çatıyı yapmadan bu işi bırakmaz dediğimiz gibi Allah'ın da bunca hikmetlerini gördükten sonra ahiret çatısını yapmayarak, bu zalimleri orada cezalandırmayarak, mazlumları da orada mükafatlandırmayarak bu dünyayı çatısız bırakması mümkün değildir. Yani dünyanın devamı ahiret gelecektir. Ayrıca şunu eklemek istiyorum.
Bir dakika bir dakika, sen öyle kafana göre konuşamazsın.
Şimdi baştan beri zaten soruları siz sordunuz. Son olarak şunu söylemem lazım. Ben verdiğim tüm cevapları Risale-i Nur eserinden verdim. Eğer siz de soruların cevaplarını daha çok arıyorsanız o esere müracaat edebilirsiniz.
Bunu söyleyeceğini baştan söyleseydin.
Öyle.
Eyvallah. Burada soruları biz sorarız yalnız.
Soru sormadım.
Ben zaten soru sormadım.
<laughs>
<laughs>
O zaman problem yok.
O zaman hiçbir sıkıntı yok.
Yani
Dağılalım istiyorsanız.
Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Özür dileriz, biraz gerildik.
Estağfurullah, estağfurullah, sıkıntı yok.
Sen sor istersen biz cevaplayalım.
Tamam, o zaman her soru için 60 saniyeniz var.
Olur.
<laughs> bir dakika, o senin için değil mi?
Her şey değişti burada.
Her soru için 60 saniyem var.
Ben bir an şaka yapıyorsunuz sandım.
Telefonum çalıyor, eşim arıyor bir saniye.
Sıkıntı yok. Bu konsept bayağı değişmiş.
Eşim değil. Eşim değilmiş, pardon.
Alo.
Gevşedik iyice.
Efendim.
Damacanaya para vermeyin.
Evet.
Kuralları sana tekrar söylemeyeceğiz.
Her soru için 60 saniyem var.
Söylemeyeceğiz kuralları dedim.
Ey dostum, sakin olun ha.
Nasıl ya?
Kuralları söylemeyeceğim dedim. Bize abisi kuralı söylüyor. <laughs> Acıdı mı abi?
Abi birazcık.
Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.